Tüm Diyojenlere merhaba. Bugün kanalımızın yeni hikayesi Yunan mitolojisinin en naif karakterlerinden Orpheus'un hikayesi. Orpheus, güzel olan her şeyin tanrısı Apollon ve ilham perisi Kalliope'nin oğludur. Böyle anne babadan da ancak Orpheus gibi bir müzik dehası çıkardı. Öyle ki Orpheus babası Apollon'un ona hediye ettiği liri çaldığı zaman bırakın insan ve tanrıları, ölüler bile müziğin büyüsüne kapılırdı. O lirine dokunduğu zaman en azılı düşmanlar bile sarılarak Orpheus'u dinler, Yunan tanrılarından bile daha büyüleyici olduğuna inanırlardı. Hayatının aşkı Eurydice'yi de kendisine müziğiyle hayran bırakmıştı. Eurydice o kadar güzel bir kadınmış ki yaşadığı yerdeki herkes ona hayranmış. Orpheus gibi. Bir gün Eurydice yeşilliklerin arasında arkadaşlarıyla yürürken bir yılan tarafından sokulur ve oracıkta çok kısa süre içerisinde ölür. Orpheus acısından o kadar mutsuzdur ki artık lirini bile çalmak istemez. Çok geçmeden sevgilisini geri almak için o güne kadar hiçbir canlının girmediği ölüler diyarı Tartaros'a gitmeye karar verir. Tartaros'un efendisi Yunan tanrılarının en güçlülerinden biri olan acımasız Hades'in ta kendisidir. Ama Orpheus'un güvendiği bir silahı vardır: müziği. Üç başlı muhafız köpek Cerberus'u ve yüzlerce gardiyan ve korumayı lirinden çıkan müzikle aldatır ve sonunda Hades'le karşılaşır. O güne kadar çaldığı en güzel şarkıyı çalan Orpheus, Hades'in bile kalbini yumuşatmayı başarır ve sevgilisi Eurydice'yi dünyaya döndürmek için izin alır. Ancak Hades'in tek bir kuralı vardır. Orpheus'un arkasına hiç bakmadan dünyaya geri dönecek ve sevgilisi onu takip edecektir. Hades hem kendisine hem de sevgilisinin bunu tek başına yapacağına inanmasını ister. Hades için gerçek aşk bu kadar karşılıksız güvene ihtiyaç duyar. Artık Tartaros'un karanlığının kırılmaya başladığı, gün ışıklarının Orpheus'un yoluna düşmeye başladığı noktada Orpheus'u bir şüphe kaplar. Hala yeryüzüne çıkmadıkları için sevgilisi Eurydice bir ölüdür ve arkasından gelip gelmediğini duyma şansı yoktur.
Her adımda şüphesi daha da büyüyen Orpheus daha fazla dayanamaz ve sevgilisinin gelip gelmediğini görmek için arkasını döner. Gördüğü şey ona doğru gelen güzeller güzeli sevgilisidir. Ancak Orpheus sözünü tutmadığı için Eurydice yavaş yavaş kaybolmaya başlar. Yeraltının derinliklerine doğru Eurydike'yi tekrar kaybeden Orpheus yaptığı hatanın farkına vardığına artık çok geçtir. ORPHEUS'UN hikayesi, binlerce yıldır yaptığımız şeylerde bazen geriye bakmamamız gerektiğinin en güzel öyküsü olmuştur. Kim bilir belki de yürüdüğümüz yolda geriye bakmadan devam etmek en doğrusudur. Haftaya yine aynı gün ve aynı saatte görüşmek üzere. Siz de bir diyojen olmak istiyorsanız abone olmayı, videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayınız. Tüm Diyojenlere iyi haftalar.